Hem ticaretin hem siyasetin içinden geliyorum. Onun için uzun vadeye yatırım yapmamız lazım. 30 sene dedik. Sıcak asfalt dedik aynı şekilde. 60 metre değil daha büyük dükkanlar ben size yapacağım arkadaşlar.
İnşallah Cenab-ı Hak sizlerin güler yüzlü olması için bizleri vesile kılsın. Burada da sevgili Mehmet Şahin Alanya'da, Antalya'da da sevgili Nesrin Ünal'ı sizlere hizmet etmek için vesile kılsın diyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.